Fatma Hanım,
Ben de beğendim kebabını ama Saç kavurmasını, pilava ben de katılıyorum firiğinize.
saç kavurmayı.
Gerçekten çok diri kalmış.
Ya firik elinde olan bir şey değil.
Ama gerçekten diri yani.
Firik böyle oluyor.
Bilmiyorum daha biraz daha, tamam diri olabilir ama da bayağı diri.
Tabii bir tık daha kaynayabilirdi yani.
Şeyden de çok korktum.
Birazcık.
Lapa olur falan diye de.
Evet.
Evet bak.
Hani lapa olursa hiç yiyilmez zaten.
Şu konuda haklısın.
Güzelim.
Firik pilavı bu, bir pirinç gibi, bir bulgur gibi o kadar fazla pişmez.
Evet.
Evet.
Hatta bulgur da birazcık diri kalır ama firik ondan da birazcık daha diri
Şey yapış yapış
Evet.
kalır ama bu ondan
oluyor sonra.
Yani bir tık
da.
Daha fazla.
daha pişmesi gerek.
Birazcık daha pişseydi tamamdı yani.
Evet.
Lezzeti çok yerinde. O tütsü kokusunu alıyorum ben yani o şeyi.
Peki. Afiyet olsun, saygı duyuyorum.
O güzel geliyor. İs kokusu olur bunda.
Evet.
Aynen aynen.
O is kokusu olmak zorunda zaten.
Evet.
Onu çok güzel ayarlamışsın hani şeyine, lezzetini vermişsin. Çok güzel.
Afiyet olsun, bal şeker olsun.
Ama birazcık daha pişmesi gerekiyordu.
Evet.
Salata nasıl?
Salata da aynı. Yani normal bildiğimiz çoban salatası. Güzel olmuş. Beğendim salatanı da.
Şenay Hanım buyurun.
Afiyet olsun efendim.
Saç kavurmayı beğendim ben.
Evet güzel olmuş.
Saç kavurma böyle olur aslında.
Gayet güzel olmuş. Evet.
Evet.
Beğendim.
Afiyet olsun.
Biraz pilavını şey yani diri kaldı. O da sizin bulgurunuz olduğu için
Hani bunu hani zaten anlatıyoruz.
Evet.
ben seni iyi anlıyorum.
Evet.
Hı hı. Bu bizim yaptığımız normal bulgurlardan şeyden değil.
Evet. Aynen. Pirinç ve bulgurdan değil.
Yani bu böyle olur.
Evet.
Bu biraz daha kalın bulgur, yok kalın bulgur
Ha, bu böyle pişer.
Evet.
biraz daha pişeceydi.
Ben anlıyorum.
Hı hı.
Ama kavurmayı da çok güzel hani tadı tuzu.
Afiyet bal şeker olsun efendim.
Salatanı da beğendim.
Afiyet olsun. Çok sevindim.
Şileki tatlısını biliyor musun Yosma teyze?
Bilmiyorum, yemedim. Belki adı değişik olur. Mesela bizim bulgur pilavının adı değişmiş burada.
Bu sizin bulgur değil işte, firik firik.
Değil değil, bu farklı.
Bu firik.
Evet.
O daha serttir, daha farklıdır. İs kokusu vardır onda.
Yani
Bulgurdan kalın.
bizim orada hani düğünlerde yapılır.
Bulgurdan da kalın.
Misafire yapılır değerli yani.
Yarın kimde? Zuhal Hanım sıra?
Bilmem kimde?
Ben de, bizde.
Ha Ayten Hanım sizde mi gelinizle?
Evet bizde.
Hadi size kolay gelsin şimdiden.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Aman dikkat edin şeyine, çatalına bıçağına bakın, çizik falan olmasın.
Evet.
Vallahi sizinkileri kullanacağım. Ben sadece yemek takımı tabak getirdik.
Hı.
Şey yapmadık yani bardaklarımızın biri kırıldığı için bardakları getiremedik eksik olur diye.
Geçmiş olsun.
Yani getiremeyen buradakini de
Rahime.
Bak bunlar mesela uyumlu diye.
kullanabilirler Şenay Hanım.
Şu
Ben buradakına demiyorum ama.
Evet Zuhal Hanım.
Göreceğiz. Buradaki de kullanılıyor yani.
Buradakına demiyorum. Evden gelene söylüyorum ben.
Bak her gelen kullanabiliyor.
neyse tatlını getir öyle söyleyeceğim.
Tamam.
Yani tabii ki kullanıldığı için yani çoğu gelinimiz de buradan tercih ediyor ki kullanılacak, kullanılmış şeyler çizilir.
Kullanılır yani, olmaz diye bir şey yok. Evet, ben ona yadırgamıyorum.
Hepsi de çok çok beğendiler. Dana etinden yapsaydım da kuzu eti illa yapılsın. Niye kuzu etinden yapılmıyor falan diye çok büyük bir yorum alırdım. Şileki tatlısını koyuyorum.
Ben size bir şey söyleyebilirim. Bak ben evlendiğimde kayınvalidem bana fincan kahve takımı getirmişti. Çok da güzel. Onu gelinim benden nasıl aldı? Onu böyle saklıyor gözü gibi.
Ay eski şeyler daha güzel ve daha dayanıklı, daha hoş.
Evet, bayılıyor. O kadar güzel. Anne diyor bunlar şimdi yok.
Şimdikiler hepsi birbirine benziyor.
Tamam da o ayrı ama bak ben bahsettim yemek.
Siz o zaman onları atarsınız çöpe.
Yo hayır duruyor.
Evet.
Benim özel şeylerim var duruyor.
Niye siz tabaklara, yemek tabaklarına karşısınız?
Benim antika şeylerim de var.
Değiştirelim diyorsunuz. Ya antika hepimizde var.
Evet ama kullanmıyorum.
Diyorum ya bak tak.
Sadece süs olarak katıyorum şeyde bir eski bir anı diye.
Yani çok farklı düşünceleriniz var. Çok farklı yerlerdesiniz.
Evet, Şenay Hanım.
Yo.
Bak yine araya gireceğim.
Bizde bir laf var, misafir umduğunu değil bulduğunu yer derler.
Ya o ayrı bir şey. O ondan değil.
Şimdi günlük yediğimiz, kullandığımız tabaklarımız vardır.
Ben
Bir de takım olarak yemek takımlarımız vardır. Özel misafirlerimize sunarız. Ama her gelen misafire de özel
Güzel
Sağ olun.
tabak servisi alacak diye bir kaydı yok.
Yani dünkü hani buraya çıkarılamayacak kadar çizik bir şey miydi?
İnan farkına
evet ben fark etmedim
Hiç yani dikkatimizi
varmasın, yemin ederim Fatma çok
Ya fark
Ya biz
üzülür yani
ettiniz mi siz hanımlar?
buraya
Hayır, dikkatimizi hiç
gerçekten.
çok önemli bir yere
çekmedi.
İnan ki var ki
çıkıyoruz yani bir
Hayır soruyorum, belki benim gözümden fark
Ben fark etmedim
ya onlar
et.
bilmiyorum.
fark etmediler ki zaten.
Fark etmedi.
Onlar oturdular bir şey fark etme.
Dikkati hiç çekmedi dikkat.
siz o zaman herkesin fark etmesi için gösterecektiniz bak.
Yemekleri bile hayır bak ya gerçekten yemeği yediler, baktılar.
Siz beni şimdi şu an sinirlendirdiniz. Gerçekten sinirlendim.
Dediler ki biz beğenmedik. Bir iki kaşık aldılar ama 6 puan vermişler. Bu olmaz.
Siz onların puanına bile karşı
Benim bıçağım yok.
Ama hakkını
çıkıyorsunuz ya.
Bir
O herkes
verecekler.
isteyin
Hakkını verdiler.
Hayır. Senin gelinin güzel yemek yapsaydı ben senin gelinine
Bıçak alabilir miyiz kesmek için?
Seninkini de göreceğiz.
8 de.
bıçak mı?
Seninkini de göreceğiz. Bu yorumları siz de
Reyhan.
Kızım bıçak
alacaksınız.
Alayım benim hiç
getirir misin kesmek için?
Hepsinden alacağız.
sorunum varsa gelinimin hatası ben de kabul ederim ama sen kabullenmiyorsun.
Tabii hemen.
Tabii ki kabullenmeyeceğim. Çünkü olanları söyledim, olmayanları da söyledim.
Kabullenmezsin zaten. Kötü oldu der mi? Haksızlığa ben dayanamıyorum ya.
Belli oluyor.
Bıçak ister misiniz?
Alayım.
Ver bana.
Ya ben korkarım Allah'tan bir insana iftira atmaya ama ben
Belli oluyor.
Var ama onlar bulaşık.
gözüme mi sözüme mi yani ben niye yalan söyleyeyim?
Belli oluyor. Yani sizin kaşıktan bıçaktan girmeniz zaten belli oluyor.
Allah.
Siz de ister misiniz?
Şenay Hanım, benim gelinim biraz sesli, sakın o kadar yüklenme üstüne.
Çatal mı istiyorsunuz?
Şenay Hanım, yarın getireyim o çatal bıçakları.
Efendim?
Yarın getireceğim evden.
Getir o çizikleri bakalım.
Getir getir.
Getireceğim, hepsini getireceğim ama gerçekten.
Ama ben senin emin nereden bileceğim evde bana aynı kaşıkları getireceğine?
Bismillahirrahmanirrahim. O zaman resmi
Yeni mi alıp getirecek canım
Belki
çöp.
zaten.
yeni alacak tabii getirecek.
Hem inanmıyorsunuz, getireceğim, göstereceğim diyorum. Hem de diyorsun ki ne bileyim aynısı mı?
Evet.
Nasıl inandıracağım seni?
Geçmiş artık geçmiş.
O zaman siz kendiniz suçlusunuz burada. Diyecektiniz ki Zuhal Hanım bakar mısınız? Öyle değil mi Zuhal Hanım?
Tabii tabii her şeyi göstermeniz lazım.
Ben bunu çizik görün, bu böyle davet sofrasına
Bir kayınvalidemiz de bir gün bir şey,
Ben
gelmez deseydiniz.
tabağından bir şey çıktığını iddia etti.
Aynen.
hayır
Bardak çizik oluyor, toz oluyor
Göstermedi bir gün.
Evet.
mesela. Bunu hemen gösteriyorlar.
Sonra kendi de pişman oldu. Biz görmedik, ben görmedim.
İzledim.
Böyle sizin gibi yanımda oturuyordu.
İzledim.
Hani dedim bir gösterin o zaman, hani bir şey iddia ediyorsanız bunu ispatlamanız lazım. Ay hay Allah dedi, attım dedi, bilmem ne dedi.
Sadece meşrubatlardan o.
Olmadı tabii.
Gerçekten dün çok üzülmüştüm.
Yeter. Bak yani çok oldu.
Hadi buyurun tatlıyı konuşalım.
Çok halen titriyorum yani gerçekten.
Çok oldu. Hani artık ben sinirlendim.
Hani yemekler olsa hiç üzülmeyecektim de.
Gelinim hele hay hay sinirlendi. Siz evet sinirlendi.
Aa gelinin sinirlendi mi hiç belli olmuyor.
Çünkü siz dünkü
Sinirlendin mi? Bir saniye dur.
Yani biraz Sürekli dünden bahsediliyor da o yüzden.
Zuhal Hanım'dan saygıdan dolayı kızamadım. Bahsettiniz tabaktan, çanaktan. Bugünkü masadan bahsedeceksiniz.
Doğru.
Dünkü gitti.
İşte dün olmadı.
Ay yeter ya.
Dün olmadığı için kusuyu.
Yani sustum, hani saygımı bozmadım, terbiyemi hani şey yapmadım.
Ben de öyle yaptım. Ben de öyle yaptım.
Yeter.
Çizgimi bozdurmayın diyor.
Ben de öyle değil miydim?
Evet, evet.
Ki kırdım mı sizi? Söyleyecek bir şey söyledim mi?
Yani bu geline de yazık, emek, o kadar şey.
Evet. Benim gelinime de yazıktı ama değil mi? Orada Fatma'm da orada duruyordu aynısını.
Evet, hani tamam da dünkü tabak, çanak şeyden bahsedildi, yeter ya. Ay, dün gerçek size üzüldüm ben.
Evet, ben de konuşamadım yani hak veriyorum size.
Dün üzüldüm size.
Bir
Hani
Bugün
çekingenlik oldu.
böyle,
acısını çıkarıyor Fatma Hanım.
Evet, aynen.
evet, evet. Ben eve gidince de söyledim.
Evet.
Uslu uslu oturdu, hiç sesini
Evet,
Uslu
çıkarmadı.
evet.
uslu.
Bugün var ya, evet.
Sessiz sessiz
Ama
Peki.
Evet.
gerçekten siz de bugün yanarsanız siz de benim gibi kusacaksınız. Böyle içi
Evet.
Canı
affedersiniz böyle.
İnşallah
acıyan tabii haklı olarak
Çünkü
Allah yandırmasın inşallah sizi gibi güzel bayanlar.
tepki göster.
bak ben o üçü görmeseydim gerçekten 4 verseydi yine bu kadar üzülmezdim. Yani en azından 4 verseydi.
Ama tamam neyine vereyim ya?
Evet.
Olmamış şeyin neyine vereyim?
Tamam, tamam, ben daha üstünüze gelmiyorum.
Hayır.
Bitti, kapattım ben konuyu.
Dün Fatma Hanım konuşmuyordu, bugün bülbül oldu. Gayet de güzel konuştu, kendini de güzel savundu, güzel.
Ya neden konuşmadı? Çünkü puan alacak diye konuşmadı. Ne zaman benim puanı görünce bozuldu. Niye bozuluyor ki? Senin gelinin yapamamış yemekleri.
Bana hak verecekler, yorumlar nasıl yapılıyor onlar da anlayacaklar. Aynı şeyi yaşayacaklar.
Peki tatlı nasıl Ayten Hanım?
Açma bir tatlı. Açma mı açtınız?
Krep bu krep.
Krep şeklinde.
Ha, krep şeklinde yaptınız.
Evet, krep şeklinde oluyor.
İçinde ne var?
İçinde çok az kaymak sürdüm ve ceviz var.
Cevizi biraz az.
Beğenmediniz mi Ayten Hanım?
Tadı az bana göre.
Beğenmediniz.
Aslında cevizi bol koydum da korktum hatta, dedim ağızda çok kalabalık durur.
Yani cevizi daha bol olabilirdi.
Beğenmediniz.
Farklı bir tat.
Farklı bir tatlı, evet, yani burada genelde şey yapılıyor, böyle sütlü tatlar falan yapılıyor.
Tadı bana göre biraz tadı biraz az bana göre. Evet.
Benimki daha farklı olsun dedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.